Never really worry, yeah, I really get to choose it. My muse, my muse, my muse.
Merhaba arkadaşlar. Ee, şey arkadaşlar bir şey için çok özür dilerim. Ya uzun zamandır video atamadım. Bunun nedeni soracaksınız. Sınav dönemindeydim arkadaşlar. Onun için hiç video atamadım. Sınavıma çalıştım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bugün aşırı kötü bir gün geçirdim. Yani sinirim bozuk. Ama video çekiyorum sizin için. Çünkü önemli yani video çekmek hani. Benim görevim nasıl olsa size eğlendirmek. Hani U C L videolarından ben de keyif alıyorum. Siz de keyif alıyorsunuz ki bunu geçen videoyu bir milyon izlemişsiniz. O yüzden yeni bir challenge yapacağım. Şimdi ilk Toy Bonnie yirmi. Toy Chica'yı da yirmi. Şimdi bak şuna. Şunu yirmi. Şunu yirmi. Seni yirmi. Seni ekleyek mi lan? Ya da eklemeyelim. Seni ekle. Seni ekle. Siz ikinizi ekle. Ondan sonra seni ekleme. Sesini duyamayabilirim. Şunu ekle. Ondan sonra seni de ekle. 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 Bu gece yapar mıyız arkadaşlar? Hadi bakalım. Allah kahretmesin. Uy. Lan Bonnie. Mekaniğini biliyorum ben Bonnie'nin. Bonnie'nin. Heh. Yalnız arkadaşlar ben e, şu şu arkadaştan kurtulmanın yolunu biliyorum. Ben bunu F N A F Official Character Encyclopedia'da öğrendim arkadaşlar. Bunun geçen video zaten ısıtıcıyı çalışarak onu bak, hani hata verdirmiştim ya. Onu işte o F N A F kitabından öğrendim. Yani haberiniz olsun. Merak eden varsa o bilgiyi nereden bulduğumu.
Ay. Hadi bakalım. Güzel gidiyoruz şu anda.
Please, you, you, you are attempting to trick me.
Heh.
Thank you for depositing five coins.
Oğlum ne oldu lan? Kafam bir milyon oldu.
Yar, who touched me bird?
Yüzde bir power ver. Oy. Cici kuştan aldım. Hı.
You are attempting to, you are attempting, you. Thank you for depositing five coins.
Ay. Yalnız enerjiyi peynirli ekmek gibi yemişiz.
You, you are attempting to, you are attempting to. Thank you for depositing five coins.
Hadi bakalım. Güzel gidiyoruz. Lan o koridorda mıydı? Ay koridor diyorum, kapıda mıydı? Oğlum ben körmüşüm lan. Acaba çıkarsam mı Nightmare ve şeyi, Nightmare Fredbear'ı? Oğlum. Oğlum ikisi aynı anda çıktı.
You are attempting to, you are attempting to. Fred, Fred. Thank you for depositing five coins.
Allah razı olsun aga. Hı. Ne? Lan gördünüz mü oğlum?
How unfortunate.
Ben bu arkadaşla dövüş yapmam. O D D ay. Kimdi oğlum o? Şunları çıkartacağım ya. Beş, başım belaya sokuyor bunlar. Kimi koyayım sizce? Şunu koyayım. Bir de arkadaşlar. Kimi? Ha, seni koy. Tamam, ortalığı karıştıracak insanları koydum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hop. O ya tekte hallettim arkadaşlar. Üf.
Heh. Oy. Oğlum benden iyi trick shotçı olmaz. Çok iyi yaptım oğlum onları. Oy, yine yaptım. Oğlum ben bu oyunun prosu olmuşum. O yine oldu. Heh. Gel, gel, gel. Hallettim. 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 İyi gidiyorum arkadaşlar. Hallettik, hallettik. Tamam. Güzel gidiyorum. Yine hallettim. Hadi bakalım. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Yine hallettim. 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 Diyor herhalde sırf yine hallettim diyerek geçecek. Aa, ne? Hem kabul edip kabul etmedi. Hayır. Hı. Hayır. Hayır yapma. Oğlum nasıl yaptım oğlum o trick shot'ı? Oha. Oha. Oğlum ben bu oyunun prosu olmuşum. Ne yaptım?
Please deposit five. You are attempting to. You are attempting to trick. Thank you for depositing five coins.
Ne yaptım? Kilitte de. Oha.
Please deposit five coins.
Son anda hallettim.
Thank you for depositing five coins.
Son anda. Son anda. Nazar değdi, çok iyi yapıyorum diye ama. Ne? Tıkladım oğlum iki kere. Neyse şu anda kamerayla işim yok en azından.
Please deposit five coins. You are attempting to. You are attempting. Freddy doesn't love you. You Freddy Freddy. Thank you for depositing five coins.
Lan. Oğlum adam baga soktum ama beş coin'i ödedim galiba daha demin. Bilerek. İstemeden. Yalnız Helpy çok iyi bir karakter arkadaşlar. Buradan da Helpy'ye iyilik yaptık. Oğlum.
Please deposit five coins. Freddy, you are attempting to. Thank you for depositing five coins.
Başımız belaya girdi arkadaşlar. Heh tamam. Ya olmadı. Halledemedim arkadaşlar. Halledemedim. Başım belada. Fena başım belada. Videodayım abi.
Please deposit.
Ay.
You are attempting to trick Freddy. Thank you for depositing five coins.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Kafam bir milyon oldu. Oha ne oluyor? Kafam bir milyon oldu arkadaşlar. Oy yine hallettim. Tamam hallediyorum. Yine hallettim. Arkadaş bu nedir? Gelme Toyçka. Tamam. Yes! Geçtim! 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 Sü! Geçtim! Yes! Geçtim! Geçtim arkadaşlar. Geçtim. Geçtim. Kafama takmıştım onu. Geçtim. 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 Oğlum yine şu U C N S challenge'larının sonunda çıkan animelerden çıktı oğlum.
私はここで同じ冷たい朝 飯を 再 び食べている。
This another sun begins to set on my fur.
私は。
Ay.